Görüyor musun şakacı Gülseren'i?
Yok görmüyorum. Nerede çocuk?
Yürüyor.
Ah yok artık. Oğlum manyak mısın sen? Görüyorum tabii daha. Ne anlatıyorsun bana?
Otobüs bekliyor galiba. İndi. Gitti. Kalk biz de gidelim otobüse binelim. Otobüse binelim onu takip edelim.
Hadi yirmi dakika durakta bekleyelim ki yeni otobüs gelsin. Milyon dolarlık gerdanlığım gidiyor. Bu cimriler de ne acayip ya. Belediye otobüsüne biniyor. Sıçmıyor ki acıkmasın. Taksi çevir çabuk. Öndeki otobüsü takip ediyorsun evlatçığım.
Şu öndekini mi?
Evet canım hadi.
Yalnız ablacığım o Mecidiyeköy otobüsü ya.
E, ne kadar güzel. Hadi oğlum çabuk.
Abla şu anda Mecidiyeköy'de inanılmaz bir trafik var. Kilit.
E, ne yapayım?
E şöyle yapalım, e, biz bir Ortaköy yapalım. Bak yollar yağ gibi şıkır şıkır gideriz.
Oldu. Kumpir, deniz, birazcık çay.
Vallahi mi ya?
Vallahi çok güzel fikir ya.
Kendine gel be. Densiz misin? Ha? Hadi devam et yürü.
Sen ne biçim konuşuyorsun abla ya?
O biçim konuşuyorum genco. Zırrına mı gitti? Ha? Senin o saçını sakalını yolarım. Üterim seni ocağın üstünde döndüre döndüre. Tamam mı? Seni o vites koluna oturturum topuzda kaldırmadan. Bir güzel omuzundan üçten dörde, dörde üçe atarım. Üç, dört, dört, üç böyle kanırta kanırta senin gençliğini heba ederim. Seni bir güzel krikonun üstünde böyle kaldırırım kaldırırım yükseltirim. Yetmezse krikonun kolunu çıkarırsan...
Hop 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 hop. Ayıp oluyor teyze.
Teyze mi?
Amirim lütfen ama ya. Hem ben ne yapıyorum hem beni tutukluyorsunuz ya.
Bu yaşta başlı kadın mı dövdün sen?
E tabii yine de yaşlı demezsek efendim.
Ya abicim kimse görmedi ya. Kadın ilk vurdu tek saydı ya. Ağzıma tekmeyle vurdu ya. Aa, aa el hareketi yapıyor valla bak baş parmağını.
Lan yürü, hala konuşuyor pezevenk.
Vallahi amirim orada.
İyi ki varsınız Amir Bey. Perişan olduk.
Ne yapayım? Basayım mı çarpıyı Gülseren'e?
Oğlum daha Gülseren'i takip mi edebildik biz sığır taksiciyle kavga etmekten?
Sen taksiciyle kavga etmedin. Sen taksiciyi dövdün. Adama neler yaptın sen öyle ya? Ama var ya bak bundan sonra kavgaya çağrılacaklar listemin başındasın Maide teyze.
Sen daha Maide teyzenin hiçbir şeyini görmedin evlat. O listenin başında ben daha nelerimle olacağım ha? Koço. Hey maşallah. Oy benim kurban olurum ya koço. Gel. Gel.
Gel çocuğum. Gel çocuğum.
Tamam elimi bırak ben tek yürüyeyim ya.
Tut elimi. Acaba ne yapacak Eminönü'nde?
Yani belki de birileriyle buluşacaktır.
Kafanı kullan birazcık malcım. Eminönü'nde ne var?
Ne var?
Kuyumcular. Kuyumcular ne yaparlar?
Ne yaparlar?
Altın alır, altın satarlar.
Evet, altın alır al. Ama ben sana daha önce de söyledim yani, bu kadın tekin bir şeye benzemiyor. Sürekli bir şeyler karıştırıyormuş gibi.
Evet, çay var, limonata var. Çay var, limonata var. Ablacığım çay?
E hadi ver bir tane. Limonun var mı?
Yok.
Çüş, ne kadar kibarsın. Çocuğa da meyve suyu ver.
Ne meyvesi ne çocuğu ya? <clears throat> Ben bir tane Türk kahvesi alabilir miyim? Şekersiz.
Sen ne zaman Türk kahvesi işinde şimdi istiyorsun?
İçtim ya evde bir tane.
Ver meyve suyu.
Bereket versin. Limonata var. Muhterem hanımefendiler, muhterem beyefendiler. Şu elimde görmüş olduğunuz asrın son icadı, limonun içini kurutan, bir damla su bile bırakmayan bu muhteşem alet sayesinde çaylarınız, çorbalarınız yeni lezzetlere yelken açacak.
Git şuna birazcık limon suyu koydur.
Geliyorum yenge hanım, acele yok. Herkes var, herkes var.
Ziyan olacak zaten.
Adamdan.
Diyeceksin senin malın kötü, senin malın adi kardeşim.
Git koy be.
Bunun her tarafında Made in China yazmıyorsa ben bu malı satmıyorum abiciğim.
Hayret bir şey.
Böyle gördüğün gibi limonu al.
Bir şey söyleyeceğim. Biz şu tarafta oturuyoruz da birazcık çayına limon istedi. Ondan sıksak olur mu ya?
Bak koçum, bak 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 limon nasıl çıkıyor görüyor musun? İşte hepsi bu kadar.
Oha!
Haydi bakalım. Var mı efendim bunlardan arzu edenlerden? Çeşitli renkleri mevcut. Var mı efendim bunlardan? Buyur ablacığım.
O ne efendim?
Limon sıkacağı beş lira.
Onu anladım da ben ne yapayım onu?
Ne demek ne yapayım, almayacak mısınız?
Yo.
E o zaman niye torununu yollayıp deneme yaptırıyorsun?
Ne torunu be? Aa, eşek kadar adam ne torunu?
Şimdi de eşek oldum ha.
Hayret bir şey. Sen bana laf mı sokuyorsun yani torun morun diye? Kaçlısın sen?
Ne alaka anneciğim, bak şimdi.
Anne mi? Yuh! Ufal da cebime gir, koca adamsın.
Bırak bu işleri teyzeciğim, almıyorsan almıyorum de, olay çıkarma.
Hasta mısın nesin be adam? Tamam. Başımın gözümün sadakası olsun be. O ne be kro?
Al, al. Neresine soktu kim bilir bunu. Kahretsin.
İnmedi hala bu.
Anladı herhalde takip ettiğimizi. Neyse, iyice eğil eğil. İndik zannetsin. Allah senin cezanı versin Nurten. Gerdanlığım gitti yetmedi. Bütün maaşımı, emekli maaşımı ben bu ıvır zıvıra yatırdım ya.
Yani ama Allah var çok profesyonel. Ben daha önce böylesine Homeland dizisinde izlemiştim Maide teyze. Bu ajanlar peşlerindeki diğer ajanları atlatabilmek için böyle türlü türlü numaralar yapıyorlardı. Ama bu kadın manyak bir şey çıktı.
Vallahi ben dayanamayacağım artık.
Hayır saçmalama, ne yapıyorsun ya?
Hadi be oradan.
Gel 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 buraya. Buraya.
Nurten Hanım, Nurten Hanım. Ver şu gerdanlığımı artık, çıkar neredeyse. Bundan sonra ne sen beni tanırsın ne ben seni. Duymuyor musun kız? Sana diyor. Ah.
Eline sağlık Maide. Ah Nurten ah. Çok erken bırakıp gitti bizi.
Çok. Yalnız biraz daha yersen kavuşursun Şermin'cim. Ha gayret.
Ben üzüntümden ne kadar yediğimin farkında mıyım?
Sen hep böyleydin Şermin'cim şimdi.
Ay sen onu bıraktın, ne tesadüf değil mi sizin de aynı vapurda olmanız?
Ya. Tabii Yağmurcuğumu tarihi yarımada turuna çıkarayım dedim. Tesadüf. Böyle bir kültür şoku olsun dedim ama... Hayır, benim anlamadığım Nurten'in ne işi vardı orada? Acaba Eminönü'nde altın falan mı bozduracaktı?
Ay senin haberin yok mu?
Ya ne oldu?
Nurten'in de çocukluk aşkı varmış bir tane.
Aa,
Her sene bir gün buluşurlarmış Pierre Loti'de.
aa, E tabii yani şimdi dul kadın yani ne olacak?
Tamam Nurten dul da adam da bekarmış daha. Garibim laf söz olmasın diye gizli gizli buluşuyorlarmış. O gün de buluşmaya gidiyormuş işte. Ecel.
Sen nereden öğrendin bunu, kesin bilgi mi?
E sen cenazeye gelmedin ya. Tutturdun Nurten'in evini temizleyeyim. Helva kavuracağım, mevlüt yapacağız. Gelen misafirlere ayıp olmasın diye. Ay cenazedeydi adam perperişan. Bir de görsen ne yakışıklı Alain Delon.
Gerçekten.
Suzan adamı aldı bir çay içmeye götürdü de teselli etti.
Sana mı kaldı be kadın? Bu lisede de böyleydi. Üç koca eskitti. Faraş. E hadi bana müsaade. Yağmurcuğum evde şimdi.
Tamam şekerim, ellerine sağlık, başımız sağ olsun.
Ne oldu hayırdır? Aa, mahvolduk. Gülseren?
Yok hala haber. Komşuları tatile çıktı diyorlar.
İki lira, iki lira. Salatalık iki lira. Bu salatalık kaçırma.
Evet Hümeyra'cığım. Çok uslu bir çocuk. Asla hiç üzmüyor beni Yağmur'um. Çok efendi, pırlanta gibi çocuk yetiştirmişsiniz. Biraz sapkın. Kızlara çok düşkün çünkü. Sürekli bir telefonda bir tahriş oluyor yani. Olsun canı sağ olsun, ergendir, olur öyle. Tamam, tamam. <laughs> Hadi görüşürüz hayatım. Tamam. Hadi canım kapat artık hadi. Bay bay canım benim. Hoşça kal. Hoşça kal. Geri zeka. Geri zekası ne kadar uzattığını farkında değil. A- Alo. E, canım. Yo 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 yo. Çantaya attım. Çantaya attım, bağırdın herhalde, geri açtım. Tamam. Tamam Hümeyra'cığım. Sen kapat istersen garanti olsun. Hadi canım benim. Çenenin bağına sıçayım. Yok artık yani. Aman. Kapanmıyorsa kapanmasın. Bana bak, salatalığın kaça?
Abla salatalığım iki lira. Dipdiri taptaze kendi mahsulümüz. Vereyim mi?
Salatalık sana benziyorsa işimiz var. <laughs> Ay, o Gerzo. Suzan mı? Kız! Suzan! Yılan! Burada. Aa, e gördü beni o. Yoksa bu.
Kız Suzan! Suzan! Aa, kaçmasana benden. Ben bunu saçını yolarım, bu kaçıyor benden. Kız manyak mısın? Gel buraya. Kız ben seni yakalamaz mıyım Suzan? Ay sen var ya. Kız Suzan ne kaçıyorsun? Aa, bu benden vallahi kaçıyor. Ay, aa, ay. Öf be adam be.
Yavaş ablacığım be.
Ayarsız mısın nesi? Sus. Limonun kaça?
Tane bir lira olur ablacığım ya.
yetmiş beş kuruş yaparsın, akşam pazarı alırım.
Buyur ablam, hoş geldin.
Ay seni deniyor seni. <laughs> Ay bana. Ne oldu paşacığım? Kız senin saçını yolarım ha. Suzan ya.
Pardon, bu perdelere kim bakıyor?
Ben canım. Ya.
Maide?
Maide, Maide. Nerede bakalım şimdi bak.
Ay ne yapıyorsun Maide, bıraksana şunu.
Hadi oradan bırak. Ben seni biliyorum. Sen yaptın dersen de bu gerdanlığım benim. Aa, bu ne be? Sarma. Aa, kadın budu köfte mi? Kız revani. Pii! Sen evde yemek yapmıyordun, bir de benim yemeklerimi dışarıdan alıyor diye dedikodu mu uydurdun?
Çok özür dilerim. Ne yapayım? Ben yemek yapmasını hiç bilmiyorum. Öğrendim bu sırrımı sonunda. kırk yıl sakladım senden. Sonunda yakaladın.
Bir de ellerini nerelerine sürdüğü belli olmayan adamların yemeklerini mi yedirdin sen bize? Püh!
Aa yok vallahi. Aliye bacıyı bilirsin, pazarcı. O yaptı.
Aliye bacı iyidir.
Maide, ölümü gör kimseye söyleme. Rezil olurum mahallede.
Üç tane altın gününü bana devredeceksin.
Kabul.
Altın günlerimde çok göbek atacaksın ve çok eğleneceksin.
Tamam.
Herkese yemeklerimin ne kadar lezzetli olduğunu şatafatlı bir şekilde anlatacaksın.
Tamam.
<laughs> İyi hadi anlaştık. Bana bak kız, bir gün atla. Seni bütün kadınlara rezil ederim ha.
Söz söz. Hadi benim şimdi gitmem lazım. Hamit Bey işten gelir. O gelmeden tencerelere boşaltacağım kapları. Hadi görüşürüz.
Kız sen böyle böyle üç koca mı eskittin? Senin ev kadınlığına yazık be. Yazık. Dışarıdan apıştı apıştı ala ala pis. Gıcık karı. Gabağın nasıl?
Kabağım şahane ablam. Çok güzel.
Senin gibiyse verme bir kilo.
Efendim abla?
<laughs> Ay çok yaşayayım ben. Yağmurcuğum,
Ne oldu Maide teyze?
ne yapıyorsun?
Ne yapayım öyle? Müzik dinliyorum, gazete okuyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun sen ya?
Sivilcelerin mi arttı senin?
Hayır.
Annenle konuştum, selam söyledi.
Aleykümselam.
Uzatma şimdi, yemek yapacağım. Elini yüzünü iyice bir sabunlayıver. Güngör abin de gelirken uyandır. Uyanmazsa da çok fazla ısrar etme, ben onu hazırlarım sonra.
Tamam.
Sen ne dinliyorsun?
Re- rap dinliyorum. Türkçe rap dinliyorum ama o karışık.
Ah yok artık, kulağıma şapırdadı. Böyle bir şey yok ya. Çatır çatır, lokur lokur, fokur fokur artık yeter ya. Bu ne böyle? Sen nereden dinliyorsun bunu? Dur bakayım bir. Hey! Ah! Uyku girmez gözüme, psikolojim bozuldu. Evim koktu ya. Artık yani döşemi perde değiştireceğim. Ben temelden girip tadilata gireceğim. Sen nereden buldun o telefonu?
Ne nereden buldun ya? Sen vermedin mi telefonu?
Sus! Üç kere burnuna, üç kere ağzına çekiyorsun suyu. Toplu iğne başlığı kadar bir susuz yerin kalmayacak. Her yerine su temas edecek. Kalk! Kalk! Eşek sıpası. Ayıp ya. Bitti kız, öldü.
Hadi in aşağı, geliyorum ben.
Aheste aşağı inecek.
Dur, bekle beni, geliyorum.
Kadının kanı ağır. Anacığım bunu anası doğururken heba olmuştur. Yazık günah. Kısır yapıyordum. Daha kadın bir çatal almadan millet gidiyordu. İkinci cezveyi çıkarmak zorunda kalıyordum. Kenardan gel oğlum, görünmeyelim. Küçük de değiliz. Hadi. Oğlum sen o kapının bir telli nasıl açtın?
Ben dedim sana bana bırak.
Al şunları giyiver. Ay bana bak. Ben yatak odasındayım. Sen de salonu dağıtmadan arıyorsun, tamam mı? Tamam. Heh.
Hadi anneanne hadi.
Aa, boku yedik Maide teyze.
Şişt. Boklu sidikli konuşulur mu teyzeyle evladım? O ne biçim laf öyle?
Anneanne hadi altıma yapacağım.
Geliyorum oğlum, acele etme. Evden çıkarken niye yapmadın? Üf!
Daha zemin katta onlar. Biz o zamana evi bitiririz. Hadi dağıtmadan. Salona geç. Hadi çocuğum. Hadi.
Canım ya yok çocuğum yok.
Ben de bulamadım.
Ama Aheste çok zarif kadındır. Haza bir İstanbul hanımefendisidir. Hayatta yapmaz böyle bir şey ya.
E o zaman biz bu kadının evine niye girdik ya?
Evladım sen eşeğini sağlam kazığa bağla, ötesini berisini düşünme değil mi?
Tamam bak biz çıkalım o zaman, bizi yakalayacaklar yoksa burada.
Horun kapıda hayatta çıkamayız şimdi. Zaten bizimki gelene kadar ooo maşallah.
Ne yapacağız o zaman?
Geri zeka. Tam bir beyinsiz. Hadi oradan aptalız biz de. Aa, yok artık. Sene seksen sekiz, seksen dokuz falan benim o zaman tabii belim bu kadar incecik. Ee, hoşlandığım da bir çocuk var. Uzaktan gülümsüyorum hep. Babacığım dedim bu akşam dışarı çıkabilir miyim? Dedi çıkamazsın. Dedim çıkarım. Çıkamazsın çıkarım.
Ne oldu sonra?
Çıkamadım. Tabii bunun makbul olanı ince ince yapılanıdır da benim hamurum biraz kalın oldu bu sefer aceleden. Julien çok şefkatle bakan iki iri gözle karşılaştı ve genç kızın kendisini çağırdığını anladı. Bak geldi, ben sana dedim gelecek diye. Çünkü o kız onu zaten yolluydu biraz ya. Neyse.
Anneanne hadi altıma yapacağım.
Evden çıkarken niye yapmadın? Üf!
Bir ejderha senin alt tarafından tutmuş ısırmış çekiyor sanki. Bak orada yapma onu artık ne olur güzel çocuğum benim. Evde kedi gibi koku bırakır oldun. Tadilata sokmak zorunda kalacağım evi. Gitmiyor çamaşır suyuyla falan ne olursun.
Ay sen altına mı yaptın oğlum?
Oho bu ne ki? Biraz daha bekleseydim askere alacaklardı.
Dilin de pabuç kadar piç kurusu.
Karnım da acıktı benim.
İyi tamam gel bir şeyler hazırlayayım sana.
Açlıktan ölmem inşallah.
Şurada bir şeyim var, dur bakayım. Bir dilek tut bakayım.
Hiçbir yere oturma. Ben üstümü değiştirip geliyorum.
Maide teyze sen bana yine kızacaksın ama bu sefer hakikaten şapır şapır yedik boku.
Oğlum bok bok deyip durma karşımda. Hayret bir şey. Çıksın odadan hemen geçeceğiz gideceğiz evimize.
Yiyeceğiz ya.
Ne bileyim.
Nasıl onu bekleyelim? Bunun çıkmasına kadar sürecek. Ne yapıyorsun? Vurma kafamıza. Bak vurma, atarım kendimize. İkimiz de aşağı atarım. Ay yıkarım ikimiz de aşağı.
Vallahi gelir ha.
Yapma rahat.
Ay ne oluyor be? Ay Ahesteciğim bu ne tesadüf.
Ne tesadüfü.
E, canım benim bir Yağmur'a mahalle şeyini biraz hayatını göstermek istedim. Tesadüf senin evden başladık böyle oldu.
Ha?
Hiç öpmeyeyim şimdi omuzdayım. Aheste'yi de eledik. Bir sonraki güne üç gün kaldı oğlum. Ben o gerdanlığı bulmazsam hayatta gitmem.
O zaman bu ev arama operasyonlarını biraz hızlandırmamız lazım.
Anlaştık hadi çak. Oğlum beni de al. Yavaş çocuğum. Çocuğum yavaş. Ceset mi taşıyorsun? Lanet olsun ya. Ay, evet. Hadi çocuğum. Gelir milir bu dengesiz ara. Aa, kapat şunu kapat kapat. Pis kadın. Aa, kurt var kapat kapat. Bu ne ya? Aa, Allah kahretsin kadın ya. Yürü çık bakmayacağım arka tarafa. Çık hadi. Çık oğlum çık. Oğlum sapasağlam oldu hadi.
Yani.
Yağmur oğlum hadi. At nevresimi.
Ne hadi nevresimle nasıl aşağı ineceğiz ya?
Oğlum sapasağlam diyorum. Ben bunu pazardan aldım at. Ay. Ay. Çocuğum. Çocuğum. Heh. Çocuğum.
Gel.
Oğlum.
Yavaş, yavaş, yavaş.
Oğlum. Yavaş çocuğum sırtımı verme geri.
Gel Gel buraya.
Niye sırtımı geri veriyorsun? Niye geri veriyorsun oğlum? Aa, bu ne ya? Taşıma ruhsatı lazım buna ya. Gölgesinde çay içilir bu sevdanın müşterisi çıktı. Ne bu ya?
Ne o, sen ne buldun orada? Bir şey buldun sanki.
Yok yok oğlum yok bir şey yok.
Bir şeyler söyledin, ne bu?
Oğlum yok bu evde çıkmaz. Yürü.
Burada biri mi var?
Ay çocuğum.
Oha oha Maide teyze çarşaflar.
Yapma. Çabuk in şuradan.
Ne demek ya?
Atla çocuğum atla. Hadi Yağmur gelecek şimdi. Ay ışık.
Dur. Dur.